Dondurmanın anavatanı Kahramanmaraş'ta doğan markalardan biri olan Karpedo Dondurma, lezzetli ve kaliteli dondurmasıyla Türkiye ve yurt dışında ağızları tatlandırıyor.
Günlük 10 ile 50 ton arasında üretim kapasitemiz var. Personel sayımız istihdam ettiğimiz 70-65 arasında istihdamımız var. Ondan sonra yani daha da bunu çoğaltmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Dubai, ondan sonra Arap Emirlikleri, Avrupa Birliği'nde inşallah görüşeceğiz, oraya göndereceğiz. Ondan sonra işte Türkiye'nin bütün noktalarına bizim servisimiz var. Dondurma da satıyoruz şu anda hali hazırda. Doğudan batıya, Karadeniz'e, işte Ege'ye, nereye istersen her yere dondurma gönderme kapasitemiz var. Biz sadece dondurmacıyız yani. Dondurma bizden sorulur. 38 çeşit dondurma çeşidimiz var. Yani bunu daha da artırmaya çalışacağız. Ve doğallıktan vazgeçmeden ama. Karadut, böğürtlen, ondan sonra vişne, bunlar tamamen doğal. Mesela çilek, mango, ananas, yani değişik ürünler, mesela siyah inci falan yapacağız. Yani tahinli dondurmamız var. Yani sayamayacağımız kadar 38 çeşit dondurma var. Hepsi de doğal ve gerçek dondurma yani. Maraş'ta 3 tane şubemiz var. Fabrika satış noktası olarak burası. Hanifi Masçek Stadyumu'nun karşısı. Sanayide, sanayinin girişinde bir satış şubemiz var. Bir de kültür sitesi köşede kültür merkezi, yani yukarı yatılı bölgesinde de bir şubemiz var. Ve değişik noktalarda ve marketlerde de bizim dondurmaya Maraş içinde ortalama 50-60 noktada ulaşabilirsiniz.
Manşet, gerçek çok net.